Namco sayesinde ilk kez 1992 yılında hayatımıza giren Ridge Racer, 19 yıla 23'ten fazla oyun sığdırmasıyla otomobil yarışları oyunlarında önemli bir yere sahip. Geçtiğimiz haftalarda piyasaya çıkan Unbounded ise arcade yarışlarının hala hayatta olduğunu bizlere gösterdi. Oyunun yaptığı gibi biz de incelememize tam gaz başlıyoruz. Shatterbay adlı şehirde domine etmemiz, yani üstünlüğümüzü kurmamız gereken farklı farklı bölgeler bulunuyor. Oyundaki amacımız bütün bu bölgeleri ele geçirip şehri kontrol altına almak. Bunu yaparken de bize yardımcı olan Power, yani güç özelliği mevcut. Rakiplerimizin arabalarını hurdaya çevirebilen ve binaları yıkabilen bu özellikle yarışın üst sıralarına tırmanıyoruz. Ridge Racer'da 4 temel yarış modu bulunuyor. Drift yarışlarında arabamızla virajlarda yanlayarak puan topluyoruz. Shindo Racing modundaysa performans olarak biraz daha üstün ve NOS, yani nitrooksit yüklü araçlarla bitiş çizgisine en hızlı şekilde ulaşmaya çalışıyoruz. Time Attack modu ise klasik zamana karşı yarış. Ancak ilerleyen noktalarda etaplar ve zaman bonuslarına ulaşmak giderek zorlaşıyor. Oyunda bir de Frag modu var. Bu moddaysa ister polis isterse yarışçıların arabaları olsun, bize verilen süre içinde en fazla sayıda rakibi egale etmemiz gerekiyor. Hemen belirtelim, Ridge Racer Unbounded kolay bir oyun değil. Yarışlarda 3 yıldız almak ve her etabı sorunsuz bitirmek beklediğinizden daha zor. Dünyayı domine ettiğimiz çevrim içi modu farklı seçenekleri ve oyun türlerini barındırıyor. Bu modda kendi şehrimizi yaratıp diğer oyunculara yarışmaları için sunabiliyoruz. Tasarım özelliklerinin had safhada olduğu bu bölümde birbirinden ilginç etaplar oluşturabilirsiniz. Yine Ridge Racer'ın çevrim içi modunda yaratılan şehirlerde tek başımıza yarışmanın yanında diğer oyuncularla birlikte de yarışabilirsiniz. Yani anlayacağınız Ridge Racer Unbounded'da başarılı şekilde özelleştirilebilen ve sonsuz kombinasyon sunan bir çevrim içi modu mevcut.
Ridge Racer Unbounded'ı özel kılan şüphesiz ki heyecanın bir an bile kesilmiyor olması. Seçilen oyun müziklerinin de etkisiyle bir anda güçlenen aracınızla ortalığı birbirine katmak istiyorsunuz. Zaten bir süre sonra bütün şehir harabeye dönüşüyor. Bir anda güçlenen araçlar derken özel gücü aktif hale getirdiğinizde aracınızın eski halinden eser kalmıyor ve binaları bile yıkabilir hale geliyor. Nasıl bir teknoloji açıkçası biz de anlamadık. Neyse, bu kadar vurdulu kırdılı bir oyunda kimse zarar görmüyor. Çünkü ne etrafta ne de araçların içinde herhangi bir canlı formu bulunmuyor. Bu arada her oyunda olduğu gibi Ridge Racer'da da çeşitli teknik kusurlar var. Ancak bu hatalar bazen öyle bir hal alıyor ki bizlere sadece ağzı açık izlemek kalıyor. Yine de sonuç olarak Ridge Racer Unbounded etrafı talan ederken rakiplerimizi de bertaraf edebildiğimiz aksiyon ve eğlence dolu bir arcade yarış oyunu. Anlaşılan yapımcı Namco arcade yarış oyunları sevdasından bir türlü vazgeçemeyecek gibi görünüyor. Ve biz de bu durumdan hiç şikayetçi değiliz.